Netice nedir? Zaman ve mekanın e, sahası yoktur. Daha vel ciheti. Yön. Üst. Bak üstte diyorlar Allah gökte diyor. Ondan sonra cihet için mecal yoktur. Nerede? Fi Hazreti Teala. Allah-u Teala'nın yüce zatı e, düşünüldüğünde, tefekkür edildiğinde orada ne zaman, ne mekan, ne cihet, ne yön olamaz. Vazi küllüha, çünkü bütün bunlar mahlukatu Teala, Allah-u Teala'nın mahlukatıdır. Yani yaratmış olduğu şeylerdir. Yaratmış olduğu şeyler zaman, Allah yaratmadan zaman yoktu. Allah yaratmadan mekan yoktu. Çünkü gök yok, yer yok, arş yok, kürsü yok, mekan yok ki. Allah-u Teala la mekan. Kânallâhu ve lem yekun ma'hu şey'un gayru. Allah vardı, onunla beraber hiçbir şey yoktu. E şimdi bu hadis sahih hadis. Onunla beraber hiçbir şey yoktu. E demek ki her şey sonradan var oldu. E sonradan var olanla da zaten zaman mekan başladı. Çünkü var olan bir mekanda oldu ve üzerinden zaman geçmeye başladı. Evvel veya fil senesinden yirmi yüz sene sonra. Yani bir şeyin başlan, yaratılmakla başlıyor, ondan sonra zaman mekan işliyor. Bir cemaat mimmen o kimselerden ki la habera, hiç haberleri, ilimleri yok lehum onlar için. Ee, onlar da ne sandılar? Yani yalan yere uydurdular. Sabit kıldılar. Lehu sübhanehu Allahu Teala cihetel fevki, üst yönü ispat ettiler. Yani bir yön açıklayarak arşın fevkindedir dediler. Tamam mı? Halbuki onlar cihet ve yön olarak ispat ediyorlar ki mekan ispat ediyorlar Allah Teala'ya. Halbuki burada arşın fevkindedir dedi ki fevkiyetten maksat nedir? Üstünlüktür. Hükümranlıktır ve yönetmedir. Ve tecelliyat sahibi olmaktır. İşte nereden? Er-Rahmanu alel arşis teva. Rahman arş üzerine istiva etti. İşte o istivanın manası da tevil etmeyen zaten e, tevil etmiyor. Böyle inandık. Manasını Allah bilir diyor. Elif.